Merhaba hanımlar, yine güzel ve lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere meşhur kaytaz böreği yapacağım ama tek başıma yapmayacağım. Yanımda Elif var. Elif'le birlikte yapacağız. Şimdi ben hemen size malzemeleri sayayım ve hamurun yapımına başlayayım. 2 su bardağı ılık su, 250 milimlik bardaklarla hesap edersiniz. Toplam 500 milim su kullanacaksınız. 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 kuru instant maya. Unun ölçüsünü daha sonra söyleyeceğim. Hemen yapımına başlıyorum. Önce her zamanki gibi ılık suyumuzu döküyorum. Tuz, toz şeker ve mayayı da döküp biraz karıştırıyorum. Yavaş yavaş un ekliyorum. Daha sonra elimle devam edeceğim. Önce çırpıcıyla biraz karıştırayım. Hamuru iyice yoğurdum hanımlar. Tam 5 su bardağı un gitti. Yine 250 milimlik bardaklardan hesap edebilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerine streçle kapatıyorum ve bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumuz bir kenarda mayalanırken biz de iç malzemelerini hazırlayalım. Şimdi bundan sonrasında Elif'e bırakıyorum. Elif yapacak.
250 gram kıymamız var. 2 tane küçük küçük doğradığımız soğanımız var.
Kabımız biraz küçük mü gelecek acaba?
Sanki, evet.
Neyse, gelirse değiştiririz.
2 tane yine küçük küçük doğradığımız sivri biberimiz. Bir tane de domatesimiz var.
Ben onları alayım.
Tamam. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ. Bir yemek kaşığı nar ekşisi.
Baharatları siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz koyduk biz. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biberimiz var. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız. Buzdolabında bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğiz. Şöyle soğanlarımızın da ölmesi için kaşıkla değil elimle devam edeceğim. Güzelce özleşene kadar harcımızı yoğuruyorum. Harcımızı güzelce yoğurduk. Şimdi buzdolabında bir 10-15 dakika kadar özleşmesi için dinlendireceğiz. Biz de o arada hamurlarımızı hazırlayacağız. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi masaya alacağım. Biraz havasını aldıktan sonra bezelere ayıracağım. Şöyle biraz un serpelim.
Hamurumuz gerçekten harika olmuş.
Evet, çok güzel mayalanmış.
Her zaman çok güzel tutuyor bu mayalı hamurlar.
Şöyle dibinde kalanları da alalım. Şöyle yuvarlak bir tabak veya tepsinin içine birazcık sıvı yağ gezdiriyorum. Şimdi bu yuvarladığım bezeleri bu sıvı yağın içine koyacağım. Bu hamurlarımızın daha kolay açılmasında bize yardımcı olacak. Şöyle 3 tane bezemi koyayım ve yuvarlamaya devam ediyorum. Şöyle hafif tabağımdaki yağla üstlerini de birazcık yağlıyorum. Hem de üstleri de kurumamış olacak böylece hamurlarımızın.
Biraz bekleyecek miyiz biz bunları şimdi böyle?
Yani bir 5-10 dakika bekletirsek daha işimiz kolaylaşır. Dinlenirse eğer, dinlenmiş hamurla her zaman işler daha kolay yürüyor. Şöyle. Şimdi bunlar birazcık dinlenecekler bu şekilde. Şimdi masamızı birazcık yağladık. Hamurumu alıyorum. Elimle Bastıra bastıra güzelce açıyorum.
Yağlı olduğu için altı hemen geri toplanıyor.
Evet, geri topluyor ama hiç sorun değil. Yine şöyle tabaktan birazcık yağ alıp devam ediyorum. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Sizi hiç zorlamayacak, hiç merak etmeyin.
Dün ben yaptım bir el açması börek. Yani elde açma börek, Arnavut börekleriyle karıştırmayalım.
Evet. Evet, o da çok aşırı lezzetliydi gerçekten.
Evet, çok güzel bir börekti. Aynı onun gibi hamuru falan aynı aslında. İçeriği farklı, modeli farklı.
Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi arasına erittiğim tereyağdan döküyorum. Tereyağımızı da şöyle elimizle güzelce yaydırıyoruz. Şimdi bunu iki ucundan büzüştüreceğim. Evet, bu şekilde ve gül böreği yapar gibi bir güzel yuvarlıyoruz.
Hemen ben sana tepsiyi getireyim.
Bu kadar.
Şöyle. Tamam.
Evet. Şimdi diğer hamurumu alıyorum. Masam zaten yağlı. Yine aynı şekilde çekiştirerek büyütüyoruz.
Böreklerimizin hepsini yaptık. Gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi şöyle ortalarına iç harcımızı koyabilmek için şöyle ortalarına genişçe bir yuva açıyoruz. Buraya bolca kıymalı harcımızdan koyacağız. Biz 8 tane çıkardık. Siz çok daha fazla çıkarabilirsiniz. Yani illa kıymalı yapmanız şart değil. Patatesli, peynirli, dilediğiniz iç harçla da bunu kullanabilirsiniz. Yani peynirli de birazcık peynirler kuruyabilir, sıkıntı olabilir ama patatesli de gerçekten harika oluyor.
İç harcımız güzelce dinlendi. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi açmış olduğumuz yuvaların içine bolca kıymalı harcımızdan dolduracağız. Şöyle. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir börek oluyor. Yani bunu muhakkak deneyin.
Görüntüsü bile yetiyor gerçekten.
Evet. Yani ben misafir geldiği zaman bunu daha küçük porsiyonlarda yapıyorum. Herkes tarafından aşırı derecede beğeniliyor. Böyle büyük yaptığım zaman biz yemek gibi yiyoruz yani akşam.
Çok da doyurucu gerçekten.
Evet.
İçi bol olduğu için.
Şöyle kaşıkla da bastırarak iyice yuvalarımızı genişletiyorum ben de.
Böreklerimizin hepsini tamamladık. Şu anda gerçekten harika görünüyorlar. Tadının da bir o kadar güzel olduğuna eminim. Şimdi fırına götürüyoruz. 200 derecede önceden ısıttığımız fırında. Yarım saatten fazla sürecek sanırım. Yine piştikten sonra size zamanını söylerim. Pişireceğiz.
Pişerken kıymalarımız hamurumuza suyunu salacak ve gerçekten aşırı derecede lezzetli bir hamurumuz olacak.
Evet, gerçekten öyle olacak belli ki. Şimdi biz fırına gönderiyoruz böreklerimizi. Böreklerimiz pişti. Fırından çıkardık. Gerçekten harika oldular. Kokusunu size buradan duyurmak isterdim. Evin içi misler gibi koktu. Hemen bir tanesini yakından göstereyim. Şöyle. Şu anda çok sıcak. Ben bunların biraz sonra üzerini kapatacağım. Biraz dinlendireceğim. Daha sonra size içerisinde göstereceğim. Gerçekten harika oldular. O kadar lezzetli görünüyor ki. Biz bunları birazcık büyük yaptık bu sefer. Çünkü akşam yemeğimiz olacak. Akşam yemeğinde bunu yiyeceğiz. O yüzden biraz daha doyurucu porsiyonlar olsun istedik. Biraz daha büyük tuttuk hamurları. Siz isterseniz daha küçültebilirsiniz. İstediğiniz boyda yapabilirsiniz. Gerçekten çok nefis oldu. Görüntüsü çok güzel. Tadı da eminim ki öyledir. Kaytaz böreklerimizi tepside biraz dinlendirdim ve servis tabağına aldım. Tekrar size yakından da göstereyim. Hakikaten nefis oldu. Şu arkasını da göstereyim hemen. Harika bir şekilde pişti. Görüntüsü, kokusu inanılmaz derecede güzel. Keşke yakından siz de görseydiniz, kokusunu duyabilseydiniz. Ama siz de evinizde deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi aynı zamanda çok kolay bir tarif.
Yine bir tanesini bu sefer elimle bölmek istiyorum. Şöyle kenarından ayırayım. Böyle doladığınız için gül böreği gibi katlı bir şekilde ayrılıyor. Gerçekten çok nefis bir börek oldu. Şöyle koparayım. Harika. İçi çok nefis bir şekilde pişti hanımlar ve çok lezzetli oldu. Hakikaten kesinlikle siz de denemelisiniz. Çok lezzetli bir börek oldu. Daha önceden ben kaytaz böreğini hiç yapmamıştım. Tadını da çok merak ediyordum. Elif tavsiye etti. Kesinlikle denemeliyiz. Sen de tadına bakmalısın diye. Gerçekten haklıymış. Harika bir tat çıktı ortaya. Bu arada size kısaca Elif'in sayfasından bahsedeyim. Instagram'da Betül Dekor isminde bir sayfası var. Güzel ürünler koyuyor. Her gün yeni yeni ürünler koyuyor. Siz de sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Beğendiğiniz bir şey mutlaka çıkacaktır. Güvenerek de alışveriş yapabilirsiniz. Çünkü kendisi eşimin kız kardeşi. Ben de tabii ki destekliyorum kendisini bu konuda. Evet hanımlar, bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Yine bunun gibi güzel bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.